Herkese selam. Bu ay ana konumuz öğrenme bilimi. Evet, kulağa sıkıcı geldiğinin farkındayım. Ama eğer bana zamanında öğrenmeyi öğretselerdi ya da ben bunun ne kadar önemli olduğunu daha erken fark etseydim muhtemelen şu anki zeka yaşımda <laughs> olmazdım. Bugün ben böyleyim abi diyerek kendimizi aşağıya çektiğimiz o zihinsel kalıpları bir tık kurcalayacağız. Kaç yaşındasın? 25, 40, 60. Gerçi bunun bir önemi yok, boş ver. Önemli olan şu cümlelerin senin ağzından kaç kere çıktığı. Benim kafam buna basmaz. Bu yaştan sonra zor be evladım. Ben değişmem abi. Ben buyum. Bu cümleler masum değil. Bunu sana moral bozmak için söylemiyorum. Ama bu cümleler farkında olmadan kendi potansiyeline vurduğun prangalar. Beyin sandığımız gibi mermer bir blok değil. Ama istersen her şeyi başarırsın diyebileceğin bir KişiselGelişim klişesi de değil. Daha çok bakımı yapılırsa gelişen, bırakılırsa körelen standart bir sistem. Ben bu bölümde sana ne bir mucize vaat edeceğim ne de herkes her şeyi yapabilir diye gereksiz bir gaz vereceğim. Sadece şunu soracağım. Bilim beynin değişebilirliği hakkında ne diyor ve bu bilgiyle biz ne yapabiliriz? Bak hocam, ben psikolog değilim, nörolog hiç değilim. Ben sadece daha iyi nasıl yaşarım sorusuna takılmış, okuduklarını ve denediklerini seninle paylaşan biriyim. Yani burada bir tedavi ya da reçete yok. Onları arıyorsan yanlış yerdesin. Onun yerine burada bolca sorgulama var. Ben Gökay. Hazırsan başlayalım çünkü ben hala tam hazır değilim. Bilimin sevdiğim bir huyu var baba. Ben biliyorum demiyor. Şimdilik böyle düşünüyoruz diyor. Yani daha güçlü kanıtlarla ispatlanabilen yeni bir açıklama gelene kadar elimizdeki en iyi seçenek bu diyor. Eskiden beyin hücreleri ölür ve yerine yenisi gelmez sanılıyordu. Yani en azından bize anlattıkları buydu. Bugün de diyorlar ki beyin sınırlı bazı bölgelerde yeni hücre üretebiliyor ama esas büyük değişim var olan hücrelerin birbiriyle kurduğu yeni bağlantılar. Yani malzeme bitmiyor. Önemli olan senin o malzemeyi nasıl kullandığın. Beyin yaşadıklarına, öğrendiklerine, tekrar ettiklerine göre kendi bağlantı haritasını yeniden düzenliyor. Ve buna da nöroplastisite diyorlar. Ama bu böyle pozitif düşün, öyle olsun şekerim falan gibi değil. Bu onlarca yıldır üzerine çalışılan bir alan. Odaklandığında, bir şeyi tekrar tekrar yaptığında, yani gerçekten öğrenmeye çalıştığında beyninde bazı bağlantılar güçleniyor. Bazıları ise zayıflıyor. Bu şu demek, beynin şu an dinlediğin bu podcast'ten bile etkileniyor olabilir. Ama ancak dikkatle ve tekrarla. Bir şeyi bir kere dinleyip ya da deneyip hah tamam oldu demek yetmiyor. Beyin öyle bir arkadaş değil. Şimdi buradan şu soruya gelelim. Madem değişebiliyor, neden bu kadar zor? Çünkü beyin enerji tasarrufuna bayılırmış abi. Vücudun yaklaşık %2'si olmasına rağmen enerjinin %20'sini harcıyor. Yeni bir şey öğrenmek beyin için ekstra enerji demek ve sen böyle bir işe giriştiğinde beyin diyor ki usta buna gerçekten gerek var mı be? O yüzden değişim bize zor geliyor. O yüzden yeni bir alışkanlık ilk günlerde itici gelir, dikkat et. Bu bizim tembelliğimiz değil, sistemin doğası. Bunu bir orman gibi düşün ama hiç yol yok. İlk geçtiğinde canın çıkar. İkinci sefer bir tık daha kolay. 100. seferde artık orası dümdüz bir yol olur. Öğrenme tam olarak böyleymiş. Vay canısına.
Ama buradaki kritik nokta şu, o yoldan geçmezsen eğer doğa o yolu geri alır. O yüzden bu abiler diyor ki use it or lose it. Yani kullan ya da kaybet. Bir zamanlar iyi yaptığın ama sonra bıraktığın şeyler neden köreliyor zannediyorsun? İşte sebebi bu. Kullan ya da kaybet. Şimdi gelelim modern çağ kavramlarına. Sabahtan akşama kadar hep birlikte ne yapıyoruz abi biz? Bildirim, video kaydır. Bildirim, video kaydır. Beyin sürekli uyarılıyor ama maalesef derinleşmiyor. Bu bir çeşit obezite gibi. Çok yiyorsun ama beslenemiyorsun. Dediklerine göre yeni bağlantılar ancak dikkat ve çabayla oluşuyor. 15 saniyelik videolar beynin açlığını bastırıyor, evet, ama kas yapmıyor. Sonra ne oluyor? Odaklanamıyorum, hafızam kötü. Hayır hocam, sen de ben de sistemi doğru kullanamıyoruz. Şimdi biraz daha can yakıcı bir yere gireceğim. Dopamin deyince akla hemen böyle sosyal medya geliyor. Video, bildirim, like falan. Ama dopaminin sessiz bir kaynağı daha var. Çok daha eski, çok daha tanıdık. Hep birlikte bayıldığımız iki kavram. Şikayet ve dedikodu. Bak bunu ahlak dersi olsun diye söylemiyorum ama beynin çalışma mantığı üzerinden söylüyorum. Şikayet etmek kolaydır. Düşünmeyi, çözmeyi yani risk almayı gerektirmez. Ama sana şu hissi verir değil mi? Ben yalnız değilim. Dedikodu da öyle. Birlik <laughs> duygusu, gruba ait olma hissi ve beyin bu hissi sever. Kim sevmez ki? Ama sonuç? Her gün aynı insanlar, aynı muhabbetler, aynı şikayetler. Düşük efor, yüksek tekrar, anında dopamin. Ama bir sorun var. Bu döngü kafanda yeni bir yol açmıyor. Çünkü hep aynı şeyi konuşup hep aynı şeylerden şikayet ediyorsun. Sonra ne oluyor? Yine aynı yere geliyoruz. Odaklanamıyorum, bir şey öğrenemiyorum, kafam almıyor. Almaz tabii çünkü beynini günün büyük bir kısmında bu saçmalıklarla dolduruyorsun. Tam burada kritik bir ayrım yapalım. Şikayet etmek de dedikodu da insani bir şeydir. Bazen rahatlamanı, bazen de karşı tarafla bağ kurmanı bile sağlar. Ama sorun şu, eğer günün büyük bir kısmı böyle geçiyorsa beyin maalesef şunu öğreniyor. Yeni bir şeye gerek yok. Ve öğrenmeni yavaşlatıyor. O yüzden mesele dedikodu yapma, şikayet etme kardeşim meselesi değil. Mesele bunun en büyük zihinsel aktiviten haline gelip gelmediği meselesi. Eğer her gün aynı konuyu çevirip duruyorsan, aynı sorunu konuşup çözmüyorsan, merak etmek yerine sürekli yakınmayı seçiyorsan kusura bakma ama beynin zaten çoktan kararını vermiştir. Bu yüzden dopamin meselesi önemli. Çünkü neye dikkat veriyorsan beynin ona yatırım yapıyor ve yatırım yapmadığın yer doğal olarak büyümüyor. Dopamin meselesini burada uzun uzun açmıyorum. Zaten her yerde bas bas bağırıyorlar. Ama en basit haliyle şöyle düşün. Eğer her gün Michelin yıldızlı bir restoranda yemek yersen evde yaptığın makarna bir süre sonra seni kesmez. Eğer sürekli ve yoğun şekilde porno izlersen bazı insanlar için o dünyanın en güzel anlarından biri olan flört aşamaları bir süre sonra sana sönük gelmeye başlayabilir. Zihnin daha hızlı, daha yoğun uyarana alıştığı için beklenti çıtası yükseliyor. Eğer her gün sosyal medyada birilerinin milyonluk hayatlarını izlersen senin ay sonunu nasıl getireceğim diye düşündüğün hayat sanki başlı başına bir kusurmuş gibi gelmeye başlar.
Oysa sorun senin hayatın değil. Sorun beyninin sürekli yüksek uyarana maruz kalması. Bunun için nörobilimcilerin anlattığı şey kabaca şu. Beynin ödül sistemi bunun gerçek mi yoksa bir istisna mı olduğuyla çok ilgilenmez. Maruz kaldığı şeye göre beklenti oluşturur. Yani beynin ödül sistemi şunu öğreniyor abi. Daha fazlası normaldir. Halbuki değildir. Ve işte tam burada şikayet de dedikodu da dikkat dağınıklığı da aynı yere bağlanıyor. Çünkü hepsi beynin beklenti çıtasını yukarı çekip seni olduğun yerden yavaş yavaş soğutuyor. Şimdi de biraz biyoloji. Nöroloji camiası diyor ki beyinde BDNF diye bir şey var. Beyin için adeta gübre gibi düşünebilirsin. Ama bu madde sadece sen istedin diye artmıyor. Araştırmalar şöyle söylüyor. Zorlanma, öğrenme, fiziksel hareket ve uyku gibi faktörler birlikte kullanıldığında sistem çok daha iyi çalışıyor. Yani rahat koltuğunda oturup bildiğin şeyleri tekrar etmek değil. Ulan bu nasıl oluyor acaba dediğin anlar var ya, işte o anlar önemli. O rahatsızlık hissi, işte orası gelişim noktası. Ama tekrar altını çizmek isterim. Hiçbir şey tek başına yetmez. Konuya bir bütün olarak yaklaşmak gerekir. Okudun, araştırdın, kendini zorladın. De ki bu kısım tamam. Şimdi günlük insani işlemlere geçelim. Uyku olmadan öğrenme olmuyor. Burası bence net. Uyku sırasında beyin gün içinde öğrendiklerini ayıklıyor. Bazısını çöpe atıyor, bazısını saklıyor. Yani çok çalışacağım diye uykundan kısmak gelişim değil, tam tersi kendini sabote etmek. Sonra diyorsun ki yok abi benim kafam basmıyor. Hayır hocam, belki de sen yeterince dinlenmiyorsun. Beslenme meselesi de şöyle. Günlük yemek tercihlerinin %80 veya daha fazlasını temiz beslenmek şu anda en çok önerilen beslenme tüyoları arasında. Çünkü hem dikkat edip mideni çöplüğe çevirmiyorsun hem de hayatı kendine zindan etmiyorsun. Amaç zaten bu. Makro besinleri bilirsin. Protein, yağ, karbonhidrat. Beyin bu makro besinlerin her birini ayrı seviyor. Ama burada şunu söylemek lazım. Şunu yersen zeki olursun, bunu yersen şırıl şırıl içinin yağları erir diye bir şey yok. Böyle söyleyen sözde bilim insanlarından koşarak uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Amaç dengeli beslenip zihnini odaklanmak istediğin yere kanalize etmek. Ve stres. Bak burası önemli. Kısa süreli stres bazen işe yarar. Bizi zinde tutar, çözüm yolu bulmamıza destek olur. Ama kronik yani devamlı stres öğrenme ve hafıza sistemlerini baskılıyor. O yüzden dinlenmek, sosyalleşmek, hobiler falan bunlar lüks değil, temel ihtiyaç. Sakın bunları atlama, üzülürsün. İyi güzel anlatıyorsun da biz bu beyin denen tuhaf arkadaşı pratikte nasıl şekillendireceğiz? Yani bunun bir düğmesi, bir formülü var mı diyorsan eğer, hayır yok. <laughs> Çünkü burada mucizelere değer yok. Ama endişelenmene de gerek yok. Çünkü elimizde beynin değişime açık kalıp kalmamasını belirleyen bir bakış açısı var. Gel sana onu anlatayım. Carol Dweck diye bir ablamız var. Ömrünü bu işlere adamış. Stanford Üniversitesi'nde profesör. Uyandırayım. Kendisi insanları ikiye ayırıyor. Sabit zihniyet ve gelişim zihniyeti. Ve bu teorisine de Growth Mindset diyor.
Sabit zihniyetli taraf zeka doğuştan gelir, ne yapayım ben bu kadarım diyenler. Başarısızlığa and içenler. Diğer grupsa gelişim zihniyeti. Henüz yapamıyorum ama üzerinde çalışırsam ben bunu çözerim moruk diyenler. Bunlar için başarısızlık bir veri. Bu yöntem işe yaramadı deyip yenisine geçiyorlar. Ama şimdi dikkat, bu bir motivasyon teorisi değil. Yani bu şu değil, İstersen her şeyi yapabilirsin. Yok canım, yapamazsın. Bu aslında şunu demek istiyor. Henüz yapamıyorum ama öğrenebilirim. Özetle bu teori bize şöyle söylüyor. Beyin çabayla ve doğru stratejiyle gelişebilir. Yani bu işin olayı sonuç değil, yaklaşım. Eğer sen bir şeyi ilk denemende yapamadığında ben salakmışım, bu bana göre değil, ben böyleyim dersen beyin bunu tehdit olarak algılıyor ve sistemi kapatıyor. Ama aynı durumda henüz olmadı, öğrenmem gereken demek ki başka bir şeyler var diyorsan beyin şunu anlıyor. Tamam baba, bu çocuk bu işe devam edecek. Ve işte Growth Mindset'in işe yaradığı yer tam olarak burası. Bu yaklaşım öğrenmeyi uzatıyor, deneme süresini arttırıyor, hata karşısında sistemini kapattırmıyor. Bu bakış açısı özellikle öğrenme ve performans alanında işe yarıyor. Yani Growth Mindset beyni değişmeye zorlamıyor, değişime izin veriyor. Tek başına tabii ki bir çözüm değil ama gelişim kapısını açık tutuyor. Diğer taraftan şunu da eklemek isterim. Sağlık yani iyileşme alanları içinde bazıları bu yaklaşımı mucizeymiş gibi pazarlıyor. Tek başına bu bir çözüm değil ama süreci destekleyen bir faktör. Hani haberlerde görüyoruz ya, ciddi bir hastalığı olan bir insan bir anda iyileşiyor ve haber spikeri ona soruyor. Bunu nasıl başardınız? O da cevap veriyor. İyi düşün, iyi olsun. Ya tamam, zihnin bedenle bir bağlantısı var da o kadar da değil be abi. Bu tedavinin yerini tabii ki tutmaz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü hiçbir şey yapmadan gelişmeyi ya da hiçbir tedavi almadan iyileşmeyi beklemek sadece seni üzer. Şunu kendi hayatımda net bir şekilde gözlemledim. Zihinsel yaklaşım yaşanan bir şeyi sihirli bir şekilde değiştirmiyor. Ama o süreci nasıl geçireceğini ciddi bir şekilde etkiliyor. Zor bir dönemden geçen insanlarda şunu fark edersin. Ben bittim diyenle şu an zor ama yola devam ediyorum diyenin yaşadığı şey aynı olsa bile bedenleri ve zihinleri aynı tepkiyi vermiyor. Şunu söylemek istiyorum. Bakış açısı özellikle de uzun soluklu ve yorucu süreçlerde insanın ayakta kalma biçimini değiştirebiliyor. Growth Mindset bu alan içinde bu şekilde işe yarıyor ve insanın oyundan erken elenmesini engelliyor. Denemesi bedava. Tamam, teoriyi geçtik, anladık, beyin değişiyor. Şimdi gelelim işin pratik kısmına. Bana göre olması gereken 4 tane alışkanlıktan bahsedeceğim. Birincisi, kendine küçük rahatsızlıklar yarat. Her gün yaptığın küçük bir şeyi farklı yap. Dişini ters elinle fırçala mesela. Beyin böyle anlarda uyanıyor. 2. Hata yap. Hata yapmak kötü bir şey değil baba. Bak bu maddeyi en çok kendime söylüyorum. Özellikle böyle küçük küçük hatalar yaptığım zaman bazen inanılmaz zor toparlanıyorum. Düşündüğüm ilk şeyin ne kadar gerizekalı <laughs> olduğum oluyor. Halbuki mesele tam tersi. Hata demek veri toplamak demek. O yüzden yeni şeyleri denerken hata yapmaktan korkma, korkmayalım. Üçüncüsü derin odak. Günde 20-30 dakikanı tek bir işe ayır abi. Telefon yok, bildirim yok. Sadece bir konu, bir kitap, bir problem. Sen ne istiyorsan o. Sadece ona odaklan.
Dördüncüsü hareket et. Beyin hareketi seviyor. Ya da benim beynim o kadar küçük ki onca hareketten <laughs> sonra anca aktive oluyor. Sen de dene, farkı göreceksin. Yürüyüş, ağırlık, yoga, dans, artık sen ne seviyorsan. Yeter ki hareket et. Ve tabii ki en zor kısım sabır. İnsanlık için en zoru da bu. Bizde herkes kısa koşucu. Kimse maratoncu olmak istemiyor. Spor yapan hemen steroide başlıyor. Girişimci en kısa sürede zengin olmak istiyor. Kimse emek vereyim, odaklanayım demiyor da hani benim sonucum nerede diyor. Süreç olmadan sonuç olur mu be canım? Unutma, hepsi bir süreç. Beyni yeniden şekillendirmek bir günde olmaz. İstediklerini bir anda yapamazsın. Ne zaman yaptın ki bir düşün bakalım. Ama her gün küçük adımlar, hatalar, derin odaklanma ve hareketle bu işin kapısı açılır. Zamanla sen farkına bile varmıyorsun ama beynin eskisi gibi kalmıyor ve beklediğin sonuçlar gelmeye başlıyor. Gelelim sonuç kısmına. Eğer bugün hayatından, karakterinden, kısacası kendinden memnun değilsen boşuna suçluyu dışarıda arama. Üzgünüm ama sorumluluğun büyük kısmı sende. Beynin kader değil ama sihirli bir oyuncak da değil. Ne yaparsan o kadar şekillenir. Ne kadar bakarsan o kadar gelişir. Ve şunu unutma. Hiçbir şey tek başına mucize değildir. Ama doğru şeyleri bir araya getirirsen değişim mümkün olabilir. Şimdi bu podcast'i kapat. Yok dur, bitince <laughs> kapat. Sonra da git beynini şaşırtacak bir şeyler yap. Git bilmediğin bir konuyu anlamaya çalış. Hiç yapmadığın bir yemek tarifini dene. O kafan biraz ısınsın, biraz terlesin. Merak et, araştır. Merak en güzel bir şeydir. Ve sana bir şey söyleyeyim mi güzel kardeşim? İnsanın başına ne gelirse meraktan gelir. Görüşünceye dek aklınıza mukayyet olun ve kendinize iyi davranın.